Merhaba arkadaşlar. Bir çöl operasyon oyununda daha birlikteyiz. Biliyorsunuz buradaki savunma amaçlı oyunumuzda çok fazla bir gelişme olmuyor. Ama biz gene de yapmamız gerekenleri yapalım. Günlük rutinlerimizi, elmaslarımızı toplayalım. Rafineride elde ettiğimiz yakıtı depolarımıza gönderelim. Madenlerden çıkan altını depolarımıza gönderelim. Ve fabrikada ürettiğimiz cephaneyi cephane depolarına, cephaneliklere gönderelim. Ve tabii ki savunmaya yönelik tedbirler alalım. Burada hemen savaş fabrikasına gidelim. Bunları tercih etme sebebimiz ekonomimiz henüz ayağa kalkamadığı için, bunların da herhangi bir ekonomiye masrafı olmadığı için bu nedenle burayı tercih ediyoruz. Burasının güçlendirmemiz gerekiyor. Ee, burayı bir yüz bin kadar daha üretirsek, hatta yüz bir bin dersek herhalde yanlış hesaplamıyorumdur. Üretime dahil edersek devam edelim. Bir de şuradan üç bin tane kadar sahil bataryası alalım. Evet, devam edelim. Şurada biliyorsunuz gemilerden şeyi seviyorum şu ve kampanyada onun için herhangi bir elmas harcamamıza gerek yok. yüz elli sekiz tane alabiliyoruz. Hem de hemen alacağız biliyorsunuz. Üret diyelim. Hem paramızı değerlendirmiş olacağız. Bugünlerde savunmayı toparlayabilmek için bankaya para yatırmadığımın farkındasınızdır. Çünkü savunmamız bir an evvel ayağa kaldırmamız lazım. Çok güçlü bir saldırı almıştık hatırlarsanız. Şimdi bu aldığımız gemileri de hemen cepheye sürelim. Depoda kalmasınlar. Onun için de gene askeri bölgeyi seçip burada deniz donanmamız olan, evet, gördüğünüz üzere oldukça küçük bir savunma tutarı beş milyon beş yüz yetmiş bir bin gibi ama burada asıl güvendiğimiz duvarlarımız, savunma fabrikamızdan gelen ürünler var. üç milyar dört yüz milyon gibi. Demek ki üç, üç buçuk milyarlık bir savunma e, puanına veya gücüne sahibiz. Bu tabii hiçbir şey değil. E, özellikle e, diğerlerini düşündüğümüz zaman. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. En kısa sürede görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.